Arkadaşlar, ben Aykut Bugün sizlerle yeni bir klan savaşı videosuyla beraberiz. Klanımız şu an 2 level, yakında 3 level olacak. Size klan TP'yi göstereyim. Görüyorsunuz. Klan savaşına daha yeni başladı ve hiç kimse karşı klanda, bizim klanda hiç kimse hakkını kullanmamış. Eşitiz. Ben eşitliği şimdi inşallah bozacağım. Ordu kampına bakınca 30 domuz, 10 tane de süreden kaybetmeyelim diye goblinimiz var. Klan kalesi de 5 şey varmış. 5 tane 2 level barbarımız var. Şifa olarak da 3 tane şifamız var. Kusura bakmayın, biraz sesim kötü geliyor, hastayım. Bakalım buna dalak mı? Aslında biz buna güzel dalarız da bakalım 5'e. Yok ya, biz buna dalamayız. Bakalım. O güzel görünüyor köy, bayağı iyi hatta. Ama biz buna doğru yerlerde şifayı kullanarak alırız herhalde. İnşallah alacağız. Amin. Dağılıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Burada şifayı kullandım. Arkadaşlar görüyorsunuz, çok güzel bir saldırı oldu. Domuzlar hala ölmedi ve bütün savunmalar yıkıldı. Geriye kalanları süreden kaybetme ihtimalimiz var. Yoksa kaybedemeyiz bu savaşı. Süreden de zor yani. Çünkü domuzlar var, daha şeyler falan var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hadi. Gelin şunları. Arkadaşlar Barbar Kral yanına birlik çıkaramaz çünkü bir level. Yani karıştırmayın. Onlar klan kalesi 5 tane. Barbar Kral gibi gerçek. Şurada bir tane domuz var abi. Kendi başına bir bok becereceğini zannediyor. Kaç tane domuz var orada? Ha, bir tane var. 2-3 tane varmış. Şurada da domuzlar var. Ya de bomba sırası mıydı? Bir domuz geberdi orada. Neyse, zaten her türlü bu savaş bizim arkadaşlar. Barbar Kral ve Barbarlar gelene kadar yani bütün savunmalar yıkıldı. Goblinlerin hızını görüyorsunuz. Hoy yapıyor, duruyorlar.
Durun koçu, durmayın koçurolarım. Dostlar hadi be, haydi böyle yeneceğiz. İşte arkadaşlar böyle klan savaşı yapılır. Ben onların altıncısına böyle bir güzel bir saldırıyla altıncılarını ezdim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir dakika kısıyor. Ezdim. Ve eşitliği 3 yıldızla bozdum. Arkadaşlar bu klan savaşının videosu bitmiştir. Belki bir tekrar video çekebiliriz. Klan şu an dediğim gibi 2 level, yakında 3 level olacak. Siz de klana gelirseniz mutlu duyarız. Ama köy binası 5 levelden düşükler artık klanımıza gelemiyor. Köy binası 5 veya üstü ise klanımıza gelebilirsiniz. Videoyu kapatıyorum. Kanala lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız.